Bu akşam buradan bir şey daha söylüyorum. Bedduaya lanet, duaya davet diyorum. Biz bedduayla değil, dua ile emrolunduk. İnananlar birbirlerine karşı dua ile emrolunmuşlardır. Beddua ile değil. Dolayısıyla biz bu yolda bugüne kadar hep millete efendi olmak için değil, hizmetkar olmak için mücadele verdik.
Kirli bir operasyon söz konusu.
Ya bu hırsızın hiç kabahati yok mu?
Bu örgütlenmeyi meydana çıkaracağız. Bu babamızın oğlu olsa dinlemeyiz, onu da söyleyeyim.
Sayın bakanlarımızı seviyoruz. Masum olduklarına inanıyoruz. Bu bizim karakterimizin gereğidir.
Dinin ruhuna aykırı bir şey yapmışlarsa, Allah bizi de onları da yerlerin dibine batırsın.
O bedduaları sizin hayır dualarınız sandığa gömecektir.
Ensonhaber.com.